Herkese merhaba. Çayınızın yanına ağzınıza dağılan nefis bir kek ister misiniz? Mis gibiden pastane usulü ıslak kek tam size göre. Derince bir kabın içerisine yumurtalarımızı kırıyoruz. İçine şeker ilave ediyoruz ve mikser yardımıyla ya da el çırpıcınızla da olabilir, yüksek devirde iyice çırpıyoruz. Şeker eriyip karışım açık sarı rengi alana kadar çırpıyoruz. Bu tüm kekler için geçerli. İyice çırpılmış olması lazım yumurta ve şeker. Çırptıktan sonra sütü ilave ediyoruz. Sıvı yağ ilave ediyoruz ve yine karıştırıyoruz. Bu aşamada bir şey hatırlatmak isterim kuru malzemeleri eklerken. Eğer nemli ve rutubetli bir ortamda oturuyorsanız, mesela İstanbul'da yaşıyorsanız mutlaka ununuzu elemeniz lazım. Kuru malzemeleri elekten geçirin çünkü hafif topaklanma olacaktır ve böyle olduğunda da kekiniz kabarırken sorun yaşarsınız. Daha lezzetli olacaktır, emin olun. Kakao ilave ediyoruz. Vanilya, kabartma tozunu ekliyoruz. Unu eliyoruz ve ekliyoruz ve çırpıyoruz güzelce. Şimdi bu aşamada neden un miktarı az diye sorabilirsiniz. Bu ıslak kekte hiç böyle delikler oluşturmadan direkt sosu çekiyor içine ve çok güzel bir dokusu oluyor. Bunun sırrı da unun azlığı, un miktarının. Çok güzel pişiyor, hiç merak etmeyin. Sadece tarifi birebir uyun, yeterli. Bütün hamuru karıştırdıktan sonra damla çikolata ilave ediyoruz ve tepsimizi yağlıyoruz. Yağladığımız tepsiye sıvı karışımımızı, yani kek karışımımızı döküyoruz. Ve önceden ısıtılmış 170 derece fırında benim kekim yaklaşık 40 dakikada pişti. Pişiriyoruz. Büyük borcam kullandık kek için, unutmadan söyleyeyim. Şimdi sosumuzu hazırlıyoruz. Bir tencerenin içerisinde ya da sos tavasının içerisinde sütü, yağı, kakaoyu ve şekeri ilave ediyoruz. Karıştırarak kakao tamamen eriyene kadar güzelce pişiriyoruz, kaynatıyoruz ve ocağın altını kapatıyoruz. Kek fırından çıktıktan sonra hani hep böyle deriz ya, kek fırındayken kürdan testi yapın diye. Kürdan testi dediğimiz şey, fırındayken keke kürdanı batırıp çıkarıyoruz. Eğer kekimiz, kürdanımız temiz çıkmışsa kekimiz olmuş demektir. Ardından pişirdiğimiz sosla keki buluşturuyoruz ve üzerini kapatarak yaklaşık bir yarım saat, bir saat kekin sosu tamamen çekmesini bekliyoruz. Sonra dilediğiniz gibi servis edebilirsiniz. Ben biraz çikolata sosu ekledim üzerine ve Hindistan cevizi, Antep fıstığıyla süsledim. Şimdiden deneyenlere afiyet olsun. Diğer lezzetli tariflerimiz için de kanalımıza mutlaka abone olun. Görüşmek üzere.